Bundan kırk sene evvel büyük muhaddis Muntasır Kettani Erenköy'de bir sohbet yaptı bize. Bir hadis-i şerif okudu. Bu hadis-i şerifte deniliyor ki iki bahr arasında bir şehir vardır. İki deniz arasında bir şehir vardır. O şehir iki defa fethedilir. Birinci fethi kılıçla, ikinci fethi tekbirledir. Bu şehir İstanbul'dur dedi. Birinci fethi tahakkuk etmiştir. İkinci fethi tekbirledir. Bu Müslümanlar bir gün öyle şuurlanacak, Topkapı Sarayı'na tekbirlerle yürüyecekler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağını çıkaracaklar. Orada bekliyor. Vakti merhununu bekliyor. Külle emrin merhunun bir zamanihi. Her oluş bir zamana rehn olmuştur. Bugün yapılacak iş, <coughs> millet arasındaki imanlı insanları çoğaltmak. Genç ihtiyar. Çünkü kema tekûnû yüvelle aleyküm, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın idare için koyduğu tabiat kanunu kadar istisnasız bir kanundur. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Milleti düzeltirse kahir ekseriyetiyle yukarıdaki adamlar evliya vasfında adamlar Allah şans verir. Bugün Tayyip Bey'in başbakanlığı bile istihkakımıza göre değil, Allah'ın lütfu munzam olması şartıyladır. Allah'ın lütfu munzam olması. Çünkü daha biz bir Ecevit'le idare ediliyorduk. Birdenbire Ecevit gibi başörtüsü hengamında mecliste söylediği sözleri düşün. Bu gavur sözü. Bu gavur sözü. Onun arkasından bir İmam Hatipli başbakan. Birdenbire zelzele gibi bir fevkaladelik mi oldu? Yok. Bu kadar olmazdı. Lakin ehli küfür gadab-ı ilahiye müstahak oldu. Tayyip Bey kim iktidar yaptı biliyor musunuz? Başörtüsünden dolayı üniversiteden kovulan kızların gözyaşları. Asıl müessir budur. O zulüm gayretullah'a dokundu. Onlara kahır, müminlere lütuf teveccüh etti. Bu gelişme esnasında bir Fethullah değil, bin Fethullah bulsalar ayakta kalamazlar. Çünkü, çünkü murad-ı ilahi karşısında hiçbir beşeri güç, hiçbir mana ifade etmez. Bütün insanlık birleşse yeryüzünden sineği kaldıramaz. Muktedir olamaz. Ay'a gidersin. Tayyarı tonlarla ağırlığı havada uçurursun. Sivrisineği yok edemezsin. Allah hasmı çok olana nesil bereketi verir. İlahi kanun budur. Aslanların, kaplanların yaşadığı yerlerde tavşanlar da barınıyor. Neden? Tavşan altı ayda bir altı tane doğuruyor.
Tehlikesi çok olana Allah nesil bereketi veriyor. Başka türlü ne olurdu? Ormanlarda sadece aslanlar kalırdı. Yer yer zayıf hayvanlar bitirir. Ondan sonra birbirini mi yiyecek? İlahi kanun ormanda bile cari. Ormanda bile bir kanun cari. Değil mi ki beşeri hayatta cari olmasın? Allah'ın muradı ilahiyesine ters düşenin istihkakı hüsrandır, mağlubiyettir. Ben bunu doksan beşte söyledim. Sıfıra müncer olacak. İnternette seyredin. doksan beşte sıfıra müncer olacak. Bugün onu hoca diye alkışlayanlar, sen hoca değil papaz bile olamazsın diyecek. Bugün o gündür. Allah bana doksan beşte bunu gösterdi. Neden? Hiç kimseyi ve hiçbir hadiseyi şahsi bir hisle değerlendirmiyorum. Allah'ın dinini, ona hakim olan kanunları ölçü olarak kullanıyorum. Allah'ın dinine kim hizmet ederse ayağının turabıyım. O ister beni sevsin ister sevmesin. Kim de ihanet ediyorsa Şeyhülislam makamında olsa karşısındayım. Öyle bir durumda olana söz söylemekten korksaydım Mustafa Kemal'le harp etmezdim elli senedir. Öyle bir şey yok. Müslüman Allah'tan korkar. Allah korkusu galebesinde yaşayın. Kul korkusu değil. Sizi Allah korur. Ben dört defa suikast geçirdim. Niye muvaffak olamadılar? İhlas mahkum olmuyor. Eğer Müslümanların zeval mevsiminde olsaydı ben de Ali Şükrü Bey gibi giderdim. Zevalden kemale yöneldiği zamanda olduğu için halis adamlara bir şey olmaz. Hiç korkmayın. Yüreğinizi Allah korkusuyla doldurun. Zihninizi Allah'ın dini galip gelmesi için mümkün olan her şeyi yapmak üzere şartlandırın. Hayatımın umumi ve nihai gayesi bu dini Muhammedi'nin galebesi için çalışmaktır dersen, şu niyeti yaptığın anda yemek yemen bile ibadet olur. Uykun bile ibadet olur. Çünkü bir şeyin aslı hakkındaki hüküm fer'ine de şamildir. Uyku uyuyacaksın ki o düşündüğün hizmeti yapasın. Yemek yiyeceksin ki onu yapasın. Daha niyet ettiğin anda Allah seni mücahit olarak meleklere kaydettirir. Böyle karlı bir yolu bırakıp da git mühendis ol, yol yap, bina yap. Aklına şaşarım. Onu kim yaparsa yapsın aynı yapar. Ama insana hitap ederken mümin başka türlü hitap eder, münafık başka türlü, kafir başka türlü. İnsanı imar et. Yeniden İslam'a dönüş mevsimindeyiz. Bu dönüşle bir hizmet yap ki bu galebe sağlandıktan sonra sana mahrumiyet zammı vermezler. Bugün mahrumiyet zammı var.
İslam'ın galip gelmediği zamandaki hizmet, galip geldiği zamandaki hizmetle kıyaslanmayacak kadar. Bugün bize Allah-u Azimüşşan la teşbih ve la temsil, reşat altınıyla ücret veriyor. Galebeden sonra Kemal Paşa'nın kellesini ihtiva eden kağıda döner bu ücret. Aradaki farkı düşün. Çünkü o zaman dinin senin mesaine ihtiyacı yok. Sabaha kadar namaz kıl istersen. Başka bir sual sor. Biz iki sualle doldurduk vakti. Kısa söyleyemiyorum, kusura bakmayın.